Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi biz hamurumuzu açtık.
Evet. Dök Mina.
Ve şu anda Mina döküyor ve içinden neler çıkıyor bakalım.
Allah'ım ya Rabbim. Bu ne?
Aa, bir sürü çeşit çıktı değil mi?
Çanak mı olur?
Kutuya da bakalım beraber. Neler varmış içinde. Evet, 4 tane hamurumuz var.
Wow.
Sayalım Minacığım, kaç tane hamurumuz varmış?
Bir sağ.
Bakalım. Mina, sayar mısın kaç tane hamur var?
Galiba 3.
1, 2,
Evet.
4.
3.
Başka?
Başka 1, 2, 3.
Evet, şimdi.
Bir de 4.
Ama anne, bir tane bunu besleyelim.
Evet.
Bir tane bunu besleyelim.
Tamam, hangisini yapalım peki?
Bunu. Bunu.
Tamam.
Tamam. Hadi açalım bir.
Evet, açın bakalım burada kutunun üstünde.
Açmıyor. Biz açamayız. Senden yardım istemeliyiz ha.
Bunun üstünde yapacağız.
Anam anam anam.
Sonra bunu açalım. Açmayacağız bunları.
Evet.
Buraya koyacağız.
Bir tane aç.
Açalım.
Allah'ım yarabbim.
Evet. Bize teyzemiz yardım etsin açmak için. Hamzacığım.
O iki çeşit ne çıktı ya?
Evet, bakalım.
Evet. Sarı.
Ne renkler varmış? Renklerini de bana söyler misiniz mesela?
Pembe, sayı.
Ben sana soracağım Hamza. Bu ne renk?
Sayı.
Bu ne renk?
Pembe.
Mina, bu ne renk?
Pembe.
Evet, bu ne renk Hamza?
Kırmızı.
Evet, şimdi bunun üstüne koy ve hamuru şekillendirmeni istiyorum Minacığım.
Çok güzel.
Evet, değil mi? Çok güzel. Bence de çok güzel.
Ay düş.
Evet.
Paketlerin üzerine hamur düşmek ister çocuklar sonra.
Evet. Evet. Şu anda Mina hamuru yoğuruyor ve şeklini oluşturacağız, değil mi kızım?
Anam anam anam.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım şeklini oluşturalım şimdi. Üstüne koy.
Kedi kedi.
Evet.
Bir tane de ben bir tane açayım bu. Allah'ım köpük geldi ağzımdan.
Tamam.
Şeker bastıracak arkadaşlar.
Evet.
Dur annem.
Bugün şeker bastıracağız.
Ben annemden izin istiyorum ama.
Evet. Tamam peki.
Annem bu da benim. Aç. Bu benim de.
Evet. Aa, çok güzel bir şekil oldu değil mi Minacığım?
Şimdi çıkartırım mı?
Çıkartabilirsin. Olduysa çıkartabilirsin. Ama bunun üstüne koyman gerekiyor. Hamurlarımız kaybolmasın. Sen de mi açtın Hamzacığım? Gel sen de yap o zaman.
Açtım ama anne.
Ama arkadaşlara nasıl yapacağınızı anlatın.
Anne gel. Şimdi çocuklar bunu açıyoruz. Ama çocuklar açamaz, büyükler açıyor.
Evet. Büyükler yardım etmek zorunda değil mi bize?
Büyükler.
Açamadık. Evet.
Bir daha yapalım mı?
Olur.
Şimdi bozalım.
Evet.
Ama ben bunu seçmedim Ben bunu seçtim.
Ama bir tane hakkımız var şu anda, bir tane bak. Hamza kuzenin de bir tane yapıyor şu anda sarıyı.
Uy açamadım ya. Alamadım. Alay mısın?
Yardım ister misin Hamzacığım?
Ay ben bunu istiyorum.
Ama sen beyaz istedin, beyaz açtın anneciğim.
Ay ben bunu.
O pembe.
Bak bunu paylaşabilirsiniz. Bu sonra kalsın. O beyazı al. Lütfen.
Dur.
Bunu al teyzene ver, açsın gel. Biz Hamza'yla yapalım.
Ben biliyorum, dur.
Evet.
Şöyle.
Evet Hamzacığım.
Böyle yapıyoruz.
İyice bastırman gerekiyor.
Tamam.
Yuvarlamasını güzel yap ama.
Güzel mi? Ben de böyle uzun çubuk gibi sandım.
Hı hı. Evet.
Açtı arkadaşlar.
Kim açtı sana?
Teyzem.
Teyzen mi açtı? Tamam.
Dur. Allah'ım çok güzelmiş.
Evet, biz hamurumuzu aldık değil mi? Çok da memnun kaldık. Beğendiniz mi?
Evet.
Beğendiniz.
Sen beğendin mi?
Beğendim ben.
Evet, şekillerimizi de gösterdik. Biz memnun kaldık. Size de tavsiye ederiz.
Aa, bunun küçüğü oldu.
Çok pahalı bir şey değil.
Bakar mısınız?
Sadece 15 TL. Güzel de şekiller var içerisinde. 4 tane de hamur var. Kullanabilirsiniz, değil mi?
Evet. Bir sürü de şekiller var.
Evet. Şimdi arkadaşlara el sallayın. Görüşmek üzere deyin.
Bay bay. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere deyin.
Öpüyorum sizi.
Evet. Bize abone olmayı unutmayın deyin bakalım.
Abone olmayı unutmayın.
Ay, unutmayın.
Biz sizi paylaşacağız.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.